Arkadaşlar selamlar. Öncelikle iyi olduğumu belirterek başlamak istiyorum. Bedenen iyiyim ama ruhen hiç iyi değilim maalesef. Bütün gençliğim, çocukluğum, geçmişim, yaşamım bu şehirle yerle bir oldu maalesef. Gezip tozduğum sokakların hepsi şu anda enkazlarla dolu. Şu anda doğup büyüdüğüm sokaktayım, Betonsan'dayım ve hala kazı çalışmaları devam ediyor. Hala sevdiklerimizin cesetleri bir bir çıkartılmaya devam ediyor. Biz ilk 24 saat, o ilk 40 saat o kadar çaresiz hissettik ki arkadaşlar. Bütün sevdiklerimiz enkaz altında o 24 saatte zaten can verdi bile. Antakya'ya yardımların ulaşması 40 saati buldu. Maalesef çok geç kalındı. Her şeye çok geç kalındı. Çaresiz bırakıldık, yapayalnız bırakıldık. İnternet zaten çekmiyor. Kimseye ulaşamıyoruz. Ne mesaj atabiliyorum, ne birilerini arayabiliyorum. Deprem bizi öldürdü ama iletişimsizlik süründürdü maalesef. Paylaşabildiğim şeyleri Twitter'dan paylaşmaya çalıştım. Ama atmaya çalıştığım tweetler ya 15 saat sonra gitti ya gitmedi. Instagram'a hiç giremedim bile, hiç bakamadım bile. Bir yandan şarj sıkıntısı var. İnterneti açık tuttuğum her an telefonumun bataryası sürekli bitiyordu. O yüzden kapalı tutmak zorunda kalıyordum. Çünkü interneti açmak bile bir işe yaramıyordu. O yüzden paylaştığım şeyleri Twitter'dan okumanızı isterim. Paylaştığım fotoğrafları oradan bakmanızı isterim. Şu anda bir Türk Telekom'un Wi-Fi erişim noktasındayım. Bunlar yeni geldi. Buradan size bir video çekmek istedim. Çünkü beni arayıp soran, bir şekilde mesaj atan, Twitter'dan olsun, Instagram'dan olsun o kadar çok insanın olduğunu fark ettim ki hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hiçbirinize geri dönemedim. Dönebildiğim çok az insan var. İyi olduğumu daha önce Twitter'da belirtmiştim ama ailemin de, çekirdek ailemin de iyi olduğunu belirtmiştim ama Instagram'dan ilk defa böyle bir video paylaşıyorum. Çok fazla arkadaşımı kaybettim. Beni takip edenlerin tanıdığı Hikmet vardı. Keş, Hifax, onu da maalesef kaybettik. Çok yakın arkadaşlarımdan Faruk hala enkaz altında. Adını sayamadığım bir sürü arkadaşım ya vefat etti ya hala enkazdan bir şekilde çıkarılmayı bekliyor. Keza akrabalarımdan da öyle. Yani bu şehirde bütün hayatımız yok oldu maalesef. Ve bu şehrin yeniden ayağa kalkması yılları bulacak. Ben diyeyim 5, siz deyin 10. Neler olacağını bilmiyorum. Herkes yavaş yavaş şehri terk ediyor. Çok üzücü. Yani burada oturduğum, gezdiğim sokaklarda bu Vinçlerin, bu insanların, bu çalışma, kurtarma, arama ekiplerinin bulunması benim için acayip sarsıcı bir şey. Hala her şey rüya gibi geliyor ama bir gerçeğin içerisindeyiz. Yeniden toparlanır mıyız bilmiyorum. Başka şehirlerde yeniden sıfırdan bir hayata başlayabilir miyiz bilmiyorum ama her şey çok zor olacak. 5 gündür, 4 gündür çadırdayım. Ailemi gönderdim, ben burada biraz daha kalıp son haberleri almak, evimi son bir kez görmek, arkadaşlarımı son bir kez görmek için süremi biraz daha uzatıyorum. Burada kalmak için süreyi biraz daha uzatıyorum. Ama yakın zamanda ben de burayı terk edeceğim. Herkes kendine çok iyi baksın. Herkese geçmiş olsun. Kayıplarınız varsa başsağlığı diliyorum. Paylaştığım şeyleri Twitter'dan takip ederseniz sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım daha güzel günlerde görüşürüz. Hoşça kalın.